Çok üzgünüm. Hem de çok. Rogatus öldü. Üstüne vezir askerleriyle beraber gelince iş içinden iyice çıkılmaz bir hal aldı. Oradan kimsenin çıkma şansı yoktu yani. Takdir edersiniz ki ben de kendi askerlerimin hayatını kurtarmak için tedbirimi aldım ve geri çekildim.
Kardeşimi cenk meydanında terk ettin.
Kimin kimi kırdığı belli olmayan bir savaşta evet.
Kardeşimi cenk meydanında terk ettin.
Ne yapsaydım? Askerlerimin göz göre göre ölmesine izin mi verseydim? Ha?
Sözünden döndün Nikola.
Ben bu ittifaka ahalimle askerlerimi korumak için girdim. Bir hiç uğruna ölmek için değil. Ayrıca Gündüz Bey, sen de aynı sebeplerle kardeşin Osman Bey'e sırtını dönmedin mi?
Gündüz Bey. Vezir ve Geyhatu bizimle olduğunu biliyor. Artık dönüşü yok. Sakın hata yapma.
İşte o vakit pusatın pusatına değil, boynuna iner Nikola. Boynuna.
Merak etme Nikola. Seni kendime saklıyorum.
Koses, beni kendine saklıyorsun, öyle mi? Argos, ben Aya Nikola'yım. Asla ama asla kaybeden tarafta olmam. Vezire elçi gönder. Onunla barışmak istediğimi söyle.
Emredersiniz efendim.
Ona çok ama çok önemli şeyler söyleyeceğim.
Gündüz Bey! Turgut'a da söylemiştim. İhanet edeceği zamanı bilirim demiştim. Edecek çünkü korkuyor.
Ne bildiğini bilmem Koses. Ama benim bildiğim bir şey var. Osman Bey sizinle hiç iş tutmayacaktı.
Kendine gel Gündüz Bey. Sultanın sarayında, Konya'nın bozkırında Osman'ın yanında bulundum. Sözlerini iyi seç.
Gayrı kelam seçmenin vakti değildir. Kimin yanında olduğunu bilmenin vaktidir. Çünkü ihanetin nedenine bakılmaz Koses. Anca bedel ödetilir.
Türkler.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.